Oh, gerçekten rengarenk ya. Gökkuşağı gibiyiz.
Rengarenk, rengarenk.
Tabii. Bu beş sesimi duyan herkes. Toksik ilişkilere hoş geldiniz. Ben Aslı.
Ben Öykü.
Ben Onat.
Ben Özgür. Wow.
Woohoo!
Ne yapıyoruz bugün Öykü Hanım?
Ben hiç. Never have I ever.
Sen hiç ne yapmadın Öykü?
Ben hiç seks yapmadım.
Aa.
İç hemen.
<laughs> Herkes içsin, ben bekliyorum.
<laughs>
Yani inşallah yalan dolan oynamazsınız arkadaşlar.
Ne yani? Allah var yani.
Allah var, görüyor, bili ve izli.
<laughs> Allah var görüyor.
Bili, her şeyi bili.
Yerinde kulağı var.
Ya. Ben şöyle yapalım, bir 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 okuyalım maddeleri böyle. Hani bir Özgür, bir sen, bir ben, öyle gidelim sıra sıra.
Tamam.
Hadi let's go.
Beşer tane yaz.
Ben peki şöyle hazır durabilir miyim?
<laughs>
Bak, zor olmasın sürekli getir.
Onat Bey'e damardan.
Ama <laughs> bizle beraber siz de oynayın.
Evet.
Yaptıysanız da için.
Doğru.
İçmek iyi bir şey değil bu arada.
Toksik izleyici sadece içmek yapmaz.
Küçük kardeşlerimiz meşrubat içsinler.
Zor başlıyorum. Hazır mısınız?
Hazırım.
Özgür çıtayı yüksekten açacak.
Evet.
Gönder gelsin bebeğim.
Ben hiç orgazm taklidi yapmadım.
Gel gel, cheers gel. <laughs>
Cheers.
Ne?
Yes.
Ne?
Sen nasıl yapabilirsin? <laughs> Bir dakika dur. Üzerine konuş.
Üstüne konuşabilir.
Detay...
<laughs>
Hayır, ne kadar detay vermem gerekiyor?
Erkeklerde pek de sık rastlanan bir şey değil ya, o yüzden.
Değil ama şimdi karşı tarafın mutlu olmasını istediğin anlar olabiliyor bazen.
Doğru.
Ve bazen hakikaten öyle o kadar yorgun ve o kadar şey oluyorsun ki. Hani çift taraflı mutluluk.
<laughs> Sen maşallah her atışta gol.
Yok ben. <laughs>
<laughs>
Evet, hiç sekmiyor mu hayatım? Maşallah yavruma.
Gelişine vuruşuna maşallah.
Erken kalkan yollar Özgür.
Erken evlenen döl alır.
Erken evlenen döl alır mı?
Erken kalkan yol alır dedi.
Döl alır dedim.
Döl alır. Evet, erken evlenen döl alır. Döl alır. Çocuk olur.
Bir döl kelimesi bir böyle bir gıcık şey oldu böyle gıcıkladı.
Dölelir.
Gıdıkladı.
Döl alır. Dil döler.
Her şeyden önce.
Aa, biz gelince haberi gelsin.
Aa!
Evlerinize haberi gelsin. Açın anam toksikleri, beniz şeyleri size gelsin.
Dildolar size gelsin diyeceksin diye çok korktum.
Dil döler.
Deal dolar.
Devam edebilir miyim? <laughs> Şükür Tanrı'ma.
Sen de sıra canım.
Ben de içmek istiyorum hadi.
Kolay başlıyorum.
<laughs>
Hazır mısınız?
Hazırım.
Ben hiç aynı anda birden fazla kişiyle konuşmadım.
Tüh Allah belanızı.
Pular.
Tüh Allah belanı.
<laughs>
Kanımızda var.
Okey.
Kaç kişi mesela?
Ben şey...
Bence siz yalan söylüyorsunuz bu arada.
Hayır. Allah.
Allah belamı konuşma. Kur'an çarpsın konuşmadım.
Çarpılırım burada.
Onlar şey yapıyor. Mesaj atıyor. Mesaj bittikten sonra diğerini atıyorlar. Aynı anda mesaj
Hayır.
Hayır, onu siz yapıyorsunuz.
atmıyorlar bizim gibi.
Siz aynı anda <laughs> grup chat gönder.
Ayol benim zaten beynim almaz 3 kişi 5 kişi hayatım. Bir kişiyi zor tutuyorum.
Ama bak şey kaşarlı yapmadım. Hani bir şey alırsın da bir hediye alırsın. Senin için aldım diye farklı kişilere göndermedim. O bence çok üst şey yani.
Oha.
O harbi orospu
Özgür onu yapmıştır mesela.
Hayır, ben kimseye hediye almadım.
çocukluğu.
<laughs>
Fakir bu fakir.
Ya da senin için giydim bunu diye selfie nude atarsın falan.
Senin için de giydim, senin için de giydim.
Herkes için, toplum için.
İlet, ilet.
Aslında hiçbir şey giymemiş falan <laughs> hepsi için.
Aynı anda birden kaç kişi?
3 kişiye günaydın yazdığımı bilirim.
Vay orospu. Sen de?
Vay.
Çüç.
Yok yok.
Ha.
Ama
İkiden fazla yemin ederim olmadı.
<laughs> Bu seni daha ahlaklı yapmıyor.
Ahlak yapmıyor. Biliyorum, o kendi kendime şey yapıyorum şu an.
ben hep bu konuda bir parantez açmak istiyorum. İlişkim yoksa. <laughs>
Tamam aşkım oku.
Hani kimse...
Allah razı olsun her şeyden önce.
<laughs> Hayır, hayır, hani ciddi bir şey varsa gün o tek kişidir.
Hı hı.
Hı-hı.
Ama öyle konuşuyorsam sana da günaydın, sana da günaydın.
Da günaydın. Mahmut amca.
Güno.
Güneş herkesi aydınlatıyor.
Hikmet teyze.
<laughs> Bugün de uyandık.
Sana gün sana aydın. <laughs>
<laughs>
Okuyorum.
Peki hangisinden günaydına karşılık gelirse hangisini tercih edersin abi? Ne gelmeli cevap olarak?
Bakılır, yolda o karar verilir ona.
İyi akşamlar.
<laughs>
<laughs> Ben hiç birinin yüzüne gülüp arkasından konuşmadım.
Hepimiz içeceğiz, yalan söylemeyin.
Aşkım konuklara yapıyoruz her gelişlerinde.
Doğru.
Cheers.
Cheers.
Ben bu konuda alakalı olduğunu düşünüyorum.
Cheers.
Onat
İçmiyorum.
Onat Bey konuklara yapıyoruz.
Bey. Siz hepsini için lütfen. Oh.
Yarasın.
Ben hiç daha önce bilmediğim bir yatakta uyanmadım.
Bilmek ne demek bu?
Tanımadığım, bilmediğim bir evde bir yatakta uyanmadım.
Where am I?
Sarhoş uyanmak mı?
<laughs> Neredeyim ben?
Tabii sarhoş olarak.
Ama bu sorunun
Neredeyim?
Ha, ben neredeyim demedim.
aynısını ben de.
Ben de demedim.
Gittiğim her yeri biliyordum. <laughs> Her şeyi bile isteye yaptım.
<laughs>
Bu gece yarın sabah nerede uyanacağım biliyorum.
Onat Bey sadece kendini afiş etti.
Ben sizin de yapmış olduğunuzu düşünmüştüm.
Hair.
Ben hiç arabada sevişmedim. Senin kocan ben de
Ben yapmadım.
Aslısız yapmışsın.
Ne?
Başkasıyla yaptım.
Ehlaksız. <laughs>
Evlenmeden önce de bir hayatımız vardı icabında.
Doğru.
Aa.
Ben yapmadım. Oran buran sıkışırsın.
Kız büyük arabalar da var.
Zor.
He.
Range düşün, range.
Aşkım zor oluyor.
Dokunma bana.
Vitesi kaça? <laughs>
Çok kötüydü. Çok kötüydü.
Bas gaza Onat.
Bas gaza Onat, bas gaza.
En kötü şeyi söyleyeyim mi?
Kim tutar seni
Seni
Bas gaza.
bas gaza.
Aman kaza yapma Onat.
Gaza.
özgür hayal gücü yani.
Araba hareket halinde mi duruyor mu?
Aşkım
Park
Hayır,
oha.
halinde mi?
saçmalama <laughs> P'deyiz.
P'de miyiz? P'de miyiz? D'de miyiz arkadaşlar o sırada?
En büyük problem park yeri.
P'deyiz.
Mesela lise arkadaşlarımın çoğu otoparka gidip yaptıklarını söylüyordu. Asla yapamazsın o otoparkta. En ücra köşesinden bile biri geçiyor bir şekilde.
Doğru.
Doğru.
Yani canım çıktı.
Şimdi nerelere gitmek lazım peki Onat Bey?
Ama heyecanlı da o değiller.
Canım çıktı yerler var. Özellikle tepelerde, İstanbul tepelerinde yerler var.
Yüksek yüksek.
Aslı!
Tek tepeli.
Tek tepe.
Yedi tepeli şehrimizin
<laughs> Her tepesinde yapmış Onat Bey.
<laughs>
güzide public noktaları. Evet.
Next question Allah için.
Abi şaka gibi ya.
Allah için, peygamber adına.
Aynen. Al.
Ben burada herkesin içine düşüyorum. Hiç sinemada birini götürmedim.
Ben götürmem.
İlla sevişmenize gerek yok. Öpüşmek de sayılır.
Sıfır.
Sinemada öpüşmen yoktur.
Sıfır.
Sinemada
Aa!
Vallahi billahi öpüşmedim abi.
öpüşmedin mi?
Siz çok şey kaybediyorsunuz.
Evet, ben ne biçim hayat yaşadım yani.
Bir saniye sinemada öpüşmedik mi ya?
Hayır aşkım.
Hemen götüreyim seni. <laughs> Nasıl böyle bir şey?
Götürme beni.
Hemen buradan çıkışta sinemaya gidiyoruz.
Ben o şeylerden istiyorum. İkilik koltuklu.
Love seat.
Ama biz
<laughs> Lovesi.
Adını da biliyor, Allah belanı vermeye.
Allah'ım ya.
İlla sonuna kadar olmasa gerek yok. Öpüşmek de sayılır.
Biri bunu bilmeyerek şey yapmış ya, babasıyla gitmiş ya kız. <laughs> Onu çekiyordu kendini.
Uzanarak mı izlemişler?
Herkes yani herhalde uzun izlemişlerdir.
Love seat uzanılıyor mu?
Aşkım öyle de sinema salonları var, senin haberin yok. Sen çift kişilik koltuktan bahsediyorsun.
Saçmalama. Evet.
Bazı sinema koltukları var.
Yatı.
Birkaç tane ATM'de, AVM'de yatak.
Kapalı. Evet, uzun yatak.
Oha.
Oha.
İzliyorsun. Bak biliyor kocan.
Bacağını uzatma koltuğu diyelim bacağını. Yatakta demeyelim ama yatıyorsun.
Ama bu fuhuş yuvası olmuş.
Bunlar ay ağzını öpeyim.
Hı.
Bunlar fuhuş, zinaya mekan açan bu kapatılsın.
Teşvik.
Şu nasıl publik olmasın?
Evet.
Publik.
Publik. <laughs>
Oğlum sırf sabahın köründe bilet alıyorduk. O zaman online de yoktu. En arkaya kapabilelim diye. Bir de ikili ikili şey yapıyorduk böyle. 5 çift 10 tane yeri tak tak alıyorduk.
Bir de yan yana yapıyorlar, Allah belamı.
Yani çünkü herkes birbirine bakmıyorsun ya, daha güzel oluyor.
Wow.
Yandaki sana bakacak bakacak derdi.
Ya bir de <chuckles> kimse seni göremesin diye 3 boyutlu filme gitmek diye de bir gerçek var. Ben size söyleyeyim.
Çok iyiymiş bu.
<laughs>
Benim zamanımda hiç boyutlu yoktu.
Özgür, sizin bir eğitim kanalı açmanız gerekiyor.
Benim zamanımda vardı. Ha.
İkiniz birlikte.
İki. <chuckles>
Çok iyi abi. Nasıl yakalanmazsın? Kanalın ismi bu.
Wow.
Özgür, ben senin sivetini giydim ya. <laughs>
Hı hı.
<laughs> Geri al aşkım.
Temiz mi bu? En son nerede giyildi bu?
Uyuz kapıyormuş aşkım.
Oh.
Ben hiç yabancı uyruklu biriyle öpüşmedim. Allah sizi. Senin tür yetmedi değil mi dilim benim de ya.
Öykü İspanya sahillerine içiyorum şu an.
Yetmedi ya.
Cheers.
O sevişti İspanya sahilinde. Ben sevişmedim.
Ben sadece öpüştüm. Ben bekliyorum. <laughs>
O yüzündeki paniği görmen lazım.
Evet.
Öyle bir bıraktı ki bardağı.
Ben öyle.
Ben
<laughs>
Hiç yabancı uyruklu biriyle öpüşmediniz mi ya?
Hayır aşkım.
Siktirin gidin ya.
Only Türk.
Allah belamı ya.
<chuckles>
Olmadı, ne yapayım?
Göçmen de sayılır. <laughs>
Ya.
Ha, sanki ben Afgan sevgilim varmış gibi.
Abi çok kötüydü bu.
Hayır.
Yok amına koyayım.
Hayır öyle değil ya. Bulgar göçmeni, Yunan göçmeni.
Yok yok.
Yani hiç merak etmediniz.
Ne yapayım?
Bir buradaki Erasmus Parti'ne gitseydiniz.
Özür dileriz ya. Ağlayalım biz şu köşeye geçip namusumuzla.
Gerçekten.
<laughs> Namusumuzdan diye herhalde.
Musunuz bu?
Bu ne ya?
Türkiye'm.
<laughs>
<chuckles>
O yüzden bunlar dili bilmiyor, dili iyi bilmiyorlar.
Evet ya.
İyi konuşamıyorlar. Çünkü dillere değmemiş.
Aa.
Biz zorbalanıyoruz şu an.
Böyle öğreneceğimizi öğrenmeyelim aslında.
Öğrenmeyelim. Doğru.
Ben gayet halimden memnunum.
Doğru.
Tembly. <laughs>
Artı 91 diye biri beni arıyor.
Ay açma kız.
Çare.
Açıp rezil edelim mi kamerada?
Hangi dillerden şey yapıyorsa uluslararası aran iyisin.
Daha önce hiç istemeyerek birinin fantezisini gerçekleştirmedim.
Ben bunu nereden bilelim?
<laughs> O neydi?
Hayır salak. <laughs> Biri senden bir şey fantezi istiyor, iç onu.
Evet.
<laughs> Sen de istemeyerek yapıyorsun.
Yok, ben her şeyi isteyerek yaptım. Tekrar ediyorum.
Aşkım.
Allah Allah. Zorla yani, zorla.
Abi.
Zaten hep kadınlar böyle şeylere maruz kalıyor.
Fedakarlık ve. Bir şey diyeceğim, ne yaptıklarını öğrenmemiz gerekiyor Özgür.
<laughs> Hayır.
Biraz ipucu. Tek kelimeyle özetleyin.
Kalbin kırılır Onat.
Çok sad bir an.
<gasps>
Olay!
Wow.
Lise.
<laughs> Ay.
<laughs>
Siz tahmin ettiyseniz yorumlara.
<laughs>
<laughs> Ama yoruma.
Aslı abla bence şunu yaptı amına koyayım.
Korkunç bir içerik. Lütfen unfollowlamayın bizi.
Evet ya, böyle şeyler oynamayalım lütfen ya.
Lütfen. Ben hiç partnerimle sevişirken başkasını hayal etmedim.
Ne?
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 Artun Family nereye gidiyor?
El saçık şimdi şey gibi. Anlaşarak ya. Oğlum hayal gücü her şeydir ya. Hayal gücü.
Doğru.
Siz hayal gücüyle kendi kendinizi mutlu ediyorsunuz da biz partnerimizi yapınca mı problem oluyor?
Robert Pattinson. Sonuçta hiçbir gerçekliği yok.
Ben de vampir taklidi yaparım icabında yani.
Sorgulamalı mıyız? Hiç sorgulamayalım lütfen aşkım.
Hiç sorgulama, yeni soruya geç.
Mutlu bir evliliğin sırrı.
İkiniz de bilginiz dahilinde miydi? Güzel.
Gerçi bunların şeyi de var ya, ona yabancı bir isim diyor, bu buna bir şey diyor.
Karşı tarafa söylemezse aldatma olur, söyleyeceksin.
Oralarda bir şeyler bence.
Angela ile Michael.
Wow.
Angela ile ne?
Michael.
<laughs>
Arada İspanyolca söylüyorum, Angel oluyor.
Aa evet.
Ama o zaman erkek oluyor.
Olsun.
<laughs> Çok bilgi anneciğim. Çok bilgi, çok bilgi.
Next question artık söyle be.
Tamam. Başlıyorum. Ay, devam ediyorum.
Katılımıza da katılın.
Katıl da katıl sana.
Katıla da katıl sana katı katı katıla. Orada da sapık içerikler olacak artık.
Allah!
Sana deseydin daha güzel olacak sana.
Ne diyeyim?
Allah'ın sana kalması <laughs>
Olacak sana.
Olacak sana.
Ben hiç arkadaşım dediğim biriyle seks hayal etmedim. <laughs>
Yuh. Yuh.
Hayal etmekle gerçekleşme arasında fark var.
Yuh, evimizde iki düşman.
Yok. Ama bir parantez açmak istiyorum.
Ettin değil mi lan?
Hayır.
Ettin Özgür.
Şöyle, arkadaşın acaba bu nasıl sevişiyordur diye bir böyle şey yaparsın.
Hayır ben yapmadım.
Hayır.
Bu arada yakın arkadaşın da değil yani. Sonuçta bir sevgili de olabiliyorsun, sevişebiliyorsun ileride.
Hayır, illa kendini hayal etmene gerek yok.
Niye utanıyorsunuz ya? Allah sevgili olur muyum diye düşünüyorsun da sevişmeyi niye düşünmüyorsun?
Aa.
Ben sevgili olur muyum diye de düşünmedim arkadaşım için.
Ama arkadaşımın nude düşünmem aslında, doğru diyorsun.
İçtim bir kere. Sus.
Sen bizi falan hep çıplak görüyorsun.
<laughs>
<laughs> Şu an artık olsun benim için.
Katıla da
Ya katıl sana.
Katıl sana.
Evet. Ben hiç oyun oynarken kavga çıkarmadım.
Her zaman.
Her oyunu çıkarırım.
<laughs>
kazanmak zorundayım.
Afiyet.
<laughs>
Challenge bizim işimiz.
Birinci belli, ikinci kim diye bu hayat mottom.
Çok iyi.
Katıla kulaklık oyunu çekelim ya.
Kulaklık oyunu çekelim.
Onat Bey'in flaşı açık her şeyden önce.
Ya tam bir dede hareketi.
Yok lan, telefonu engellerken açılmış.
<laughs> Şu mu peki bir dakika?
Ama cebim... <laughs> Daha önce hiç çıplak denize girmedim.
Ya girmedim. Ya of.
<gasps> Bu zevki... Ah!
Girmek istiyorum ben
Değişik bir his.
Oğlum böyle tuzlu su bir vuruyor.
de.
Acayip bir şey.
Bu tuzlu
İnanılmaz bir his.
Sen mi böyle mememi yakar?
meltem mi böyle? <laughs> Hemen kafa.
<laughs>
İçtikçe güzelleştiniz ha.
Ya nasıl bir his?
Çabuk bitirelim hadi hadi.
Çok güzel bir his.
Çok güzel bir his.
Böyle şeylerine şeylerine vuruyor. <laughs> Alttan alttan.
Dalga dalga.
Dalga
Ben bir kere gece yaptım abi. Gündüz yapamazdım yani.
Gece korkmadın mı lan?
Oğlum siz beraber yapmadınız mı lan?
Oğlum siz ne zaman yaptınız?
Hayır.
Allah
Niye her şeyi beraber yapmak zorundayız
Abi
Allah!
Öykü?
evliyiz diye Allah Allah. Ben kuzenimle yaptıydım.
A!
Salak seviyor. Salak. Yüzdük. Yüzdük gerizekalı yüzdük.
İçi fesat amına koyayım bunun.
Pardon, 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 pardon.
İçim pis. Gerizekalı.
Bir şey oldu.
Ben sanki beraber yaptınız gibi hayal etmiştim.
Yok.
Öykü şey yapacak. Sevgili yapınca reset atıyor önceki hayatını. Her şeyi tekrar beraber yapıyor.
Hayır 10 senedir berabersiniz ya uzun bir...
Hayır.
Yok yok.
Bunları başkaları yaptı. Birlikte neler yaptığını ben düşünmek daha iyi istemiyorum.
<laughs> Ama çok iyi.
Çok korkunç.
Doğru bir mantık.
Ama bir şey diyeceğim. Mesela beraber çıplak denize girmedik.
<chuckles>
Çünkü çıplak denize girmek o kadar da şey değildi benim için.
Niye?
Farklı bir hissiyat evet ama kendini çıplak hissediyorsun.
Ha.
Yani hayatın boyunca mayoyla yüzmüşsün, bir şeyle yüzmüşsün. Bana aşırı garip gelmişti yani. Şeyim yok, savunmasızım yani.
Ben rahat hissetmiştim açıkçası. Güzel bir şey yapabilirsin. Güzel bir şey.
Yapacağım.
Ben savunmasız hissetmiştim.
Yapacağım, aklıma koydum mu yaparım.
Ay siz bu kadar tatile gidip hiçbir akşam beraber denize çıplak girmediniz mi?
Yo.
Denize çıplak girmedik ama denize çıplak bulunduk.
Tamam.
Yo.
<laughs> Okey.
<chuckles>
Yo.
Kendim kaşındım.
Yüzme eyleminden bahsediyoruz burada.
Anladık.
Soru bende değil mi?
Sen de Cem.
Sen de canım.
Ben hiç metrobüse binmedim.
Abi çok iyi ya. Yok biz içiyoruz o içmiyor. Binenler içiyor.
Ay bindik biz içmiyoruz.
Tamam binenler içiyor.
Ha.
Ha bilenler?
Binenler içiyor, Öykü içmeyecek. Oğlum ne zaman bineceksin? Bir kere bin lan insanlar için.
Bir gün Özgür.
İnsanlar için.
Bir deneyim
<laughs>
Özgür'le bir gün bir git
experience gibi.
Beni bir avcılara götür tamam.
avcılara gel. Bak, bunu geri bindir öbür tarafa istikametten geri dönsün.
Aşkım yazık olur.
Bak yemin ederim hayatta bir daha binmeyeceksin Öykü. Öyle yani. Öyle bir deneyim olacak.
<laughs> Tamam.
Özgür diyor ki yazık olur.
<laughs> Sağ ol aşkım benim ya.
Şey vlog yok mu? İlk defa metrobüse bindim diye.
O hiç binmemiş ki nereden bilsin?
Ben hiç uçakta sevişmedim. Bakalım sevişen var mı?
Hepimiz lan öyle ya.
Tamam be, ünlü müyüz biz ya? <laughs>
A!
Güzel.
Eroinman ünlü müyüz biz ya? <laughs>
Ama abi nasıl gözükmeden yapamazsın ki oğlum onu. VIP'nin VIP'si olması lazım yani.
Tuvalette.
Özel uçağın olması. Herkes görüyor ki tuvalete kimin girdiğini çıktığını.
Doğru.
Kimi işiyor sıçıyor onu bile biliyorum ben.
Bir de tuvaletler çok küçük değil mi ya uçak?
Evet.
Evet.
Çok küçük.
Tek kişi bile acı verici yani.
Bir de girerken herkes sıra bekliyor ya. Kim girdi bu herif ne zaman çıkar? Herkes onu bekliyor zaten o sırada.
Evet.
Tabii abi.
Bir kadın da girse anlarım yani <laughs> oradan ne yaptıklarını ya da erkek girse.
Ya o böyle Bali uçağında falan olur amına koyayım.
Ya da özel jette falan olacak.
Ha?
Aynen yani. Trabzon uçağında olmaz, anladın mı? Bagajda turşu bidonu olduğunu bilerek yapamazsın yani.
Bir de şey olmuş ya bir tane uçakta içeride çift olduğunu biliyorlar. Herkes alkışlayarak çıkıyor onlar falan.
Heh, heh. Böyle bir şey yapmak lazım.
Aa, İlginçmiş.
Evet.
Evet. Ben hiçbirine yalandan seni seviyorum demedim. <laughs> Erkekler işte ya.
Abi, bu kadar net.
Allah belanızı versin ya.
<laughs>
Nasıl ya? Bundan önce çıktığınız
Demedim.
Dediysem severim.
Ya herkese aşık mı
herkesi çok mu seviyordunuz?
Evet.
oldunuz be?
Evet abi bu ne ya?
Yalan be.
Aa!
Sen de benim beyaz atlı prensimsin sen de.
Ya derim ya demem amına. Seviyorsam derim, sevmiyorsam demem.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Zaten diyemeyeceğim adamla hiç çıkmadım ki.
Helal, slay.
Nasıl ya?
Kız ulan sevmeden niye
Bak.
Sana inanıyorum.
çıkayım adamla?
O beni görüyormuş.
Şerefsizlik yapma.
Kafanı sokacağım ha.
Nasıl ya?
Abi niye söylemeyeyim? Çıkıyorum zaten. Sevgilim lan.
Hayır ama.
Madem ikiniz de birbirinizi seviyordunuz, niye ayrıldınız amına koyayım o zaman?
Ya o ayrı oğlum, yürütemedin ayrıldın, Allah Allah.
Hayır.
Hayır, o size yalan söylüyordu. O yüzden birinin yalan söylemesi gerekiyor. Devam etmesi için.
Ha o sizsiniz işte. Erkekler şerefsizler ya.
Erkeklersin. Bu ne ya?
Tam erkeksin Onat, yumrukla vur.
Gariplik oluyor orada.
Tamam erkeksin.
Onat Bey.
Terbiyesizler.
Her seferinde cebine sokman telefonu çok özel ama.
Şuraya koysana. Şu dizlerine.
Yok, sizin gibi kapatmam lazım.
Hmm.
Bak ne kadar uyumlu kabıyla benim kocamın simiti.
Wow.
Mersi.
Aa.
Lütfen ikisini de ben aldırdım.
Flash'ım kapalı ama dur.
Neyse.
Daha önce hiç iki kişi tarafından, Öykünün tam tersi gibi oldu bu. Aynı anda arzulanmadım.
İlla ki arzulanmışımdır.
Böyle bir ego olamaz ya.
<laughs> Siz neye göre içiyorsunuz?
İlla ki benim için delirmişlerdir. Yo ben biliyorum iki arkadaşın arasının bozulduğunu.
Delirmişlerdi, ne yapayım? Sana da olmuştur, sen de iç bence.
Öykü'ye hatta ya ben hiç hatırlamıyorum öyle bir şey.
Bunun için kim kapışacak falan demiş.
Olsaydı.
Ama niye?
<laughs>
Hayır, olsaydı ikisini birden götürdüm Özgür'ü. Şaka yapıyorum.
Hayır ama mesela...
<laughs> Ama sen kaşındın.
Wow.
Aslı burada hak vereceğim.
Doğru, ben
Aynen.
Her şakada bir
saldırdım.
Sen kaşındın.
gerçeklik.
Doğru.
Bir dakika, Öykü'ye hatta diskoda yapmışlardı.
Shift.
Aynı anda gelmişlerdi.
Aynen.
Aynı anda.
Ama sen mesela iki kişiyle aynı anda konuşurken ikisi seni arzulamış olmuyor mu?
Ama arzulamak sexual anladım ben. Seni istemek
Ben de öyle
Evet, sexual olarak.
anlamında. Aynen.
anladım.
Tabii cinsel olarak.
Cinsel olarak.
Tinder'da sana da aynı anda yazıyorlar. 5 kişi. Senin...
Ben içtim o yüzden.
Ha, tamam.
İlla ki bana kuduran olmuştur dedi, içti ya.
Birimiz de hepimiz için.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bu bir grup çalışması. Hadi bakalım. Ekip, takım ruhu.
Ben hiç ayrılamayacağım için birinden ayrılmadım. Anlatabildim mi demek istediğimi?
Anlatamadın aşko.
Aa, çok iyi soru ama.
Hayır, atıyorum
Hiç anlamadım.
Çirkef.
yüzüm yok ya. Ayrılalım demeye yüzüm yok.
Evet.
O yüzden ilişkiyi devam ettirdim. Ben yaptım bunu.
Wow, ben de yaptım ama ben fırsatçılık için de yaptım. Lazım olur diye arada.
Ben üzüldüğüm için yaptım.
Hı.
Hiç yapmadım.
Karşındakinin üzüldüğü için bazen ilişkiyi devam ettiriyorsun.
Evet.
İsmini mi söyledin?
Ha, biliyor. Hmm.
Sen hiç yapmadın.
Hiç. Biten bitmiştir, bittiği gün bitmiştir. Aslıcığımın lafı. Doğru. <clears throat> Ne var lan? Ay siktir biliyormuş gibi bir şey yapma.
Ama şey gibi oluyor.
Malos.
Mesela karşı taraf bazen sana çok aşık oluyor ya, harbiden acıma gibi oluyor yani.
Üzülüyorsun. Bir de yani ya onu şey hani ya ben körsem.
Evet.
Ama öbür türlü de kandırmak gibi oluyor.
Evet, evet. Evet doğru. Bu da doğru.
İşte o kişinin doğru insan olup olmadığını o bir savaş yani.
Zor bir konu.
Ama işte şey de oluyor, gerilim de oluyor. Ben yaptım yaptım yaptım. Onun için katladım katladım. Artık dayanamayacak noktayım. Dedim ki ya titrip gidelim buradan dedim.
Tabii.
Ve bir daha gittik ve bir şey yapmadım.
Ayrılınca daha kötü oluyor.
Evet.
Bekledin mi, bekledin mi ayrılırken şey oluyorsun.
Aynen.
Böyle, vallahi bıktım aman ya falan böyle ayrılıyorsun.
Kokuyordun be zaten.
<laughs> Aynen, aynen.
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Şey dittirip çok iyiydi.
Evet. Kendi
Hı hı.
Çünkü
bipimizi.
Çok iyiydi.
biplemeyeceğini biliyorum adi herifin. Kaç tane küfürümü biplememiş.
Doğru.
Hangi birini bipleyeyim? Hangi birini?
<laughs>
Bu odada bulunan birinin arkasından hiç konuşmadım.
Oo.
İlla ki hepimiz yaptık.
<gasps>
Oh.
Yeresin. <laughs>
<laughs>
Ben de sarhoş olup başkasının yatağı muhabbetini sormuşum. Onat Bey'den soru isteyeceğim yedek.
Benim sorum kaldı tabii. Şu en sonuncusu.
Tamam. Daha önce hiç birinin yüzüne tükürmedim.
Ya bu sorunun Aslı'dan çıkmadığı o kadar belli ki.
Tükürmedim.
Yok aşkım.
Hakikaten mi?
Yok.
Kimse mi?
Yok.
Çek misin?
Tükürmedim.
Yok, ben tükürmedim.
Ben tükürmedim.
Şey, bu seks sırasında bir tükürmek mi? Yoksa Allah belanı versin diye tükürmek
Yok, Allah belanı versin.
Yok yok bak.
mi?
Ayrılırken
Puh, Allah belanı
Yok.
Ha.
versin.
Hiç nasip olmadı.
nasıl yaparsın bunu? Bıdı bıdı.
Yok.
İnsan tükürüyor ya.
Vurdum ama.
Valla.
Ayrılırken vurdum.
Böyle vaya vurdun mu?
Hayır lan ya.
Tokat olarak.
Şöyle göz, aynen.
İttin ittin.
Ha, evet o oldu.
İttin.
Ya vurmak değil.
Yok yani şöyle.
E git be.
Aynen.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Evet,
Tokat atmadım.
Defol be.
hep beraber.
<laughs> Ben korkak biriyim.
Tokat attınız mı hiç?
<laughs>
Evet.
<laughs> Ve evet.
Herhalde.
Zaten.
<laughs>
Ben tokat aldım, tokat yemedim ya. Ne kadar şeymiş, safe bir enerji şeyim varmış ya.
Şatmadın mı tokat?
<laughs> Onat ya. Bir şey diyeceğim ama.
Gerçekten. Tokat erkek sen tokat atamazsın ki çünkü ne bileyim bir de hetero işte kadına tokat
Sana
Şaplak demeye çalışıyorum
atarsın ağzına sıçarlar.
atılmaması.
anlamıyor.
Ama bana atılmaması.
Hayır lan, göte diyor. Göte göte.
Ha, şaplak atmadın mı? Bu soruyu sorma bile Özgür.
Keşke bunu sorsaydın salak. Ben hiç şaplak şaplak.
Evet.
Şöple.
Şeplak atıldı mı?
Oğlum şaplak bence şey yani normal bir şey.
Atasporum.
Artık insanlar otobüste bile birbirine böyle böyle yapıyorlar artık. O kadar normal ki.
Hayır lan, otobüse götüne kim şaplak atıyor?
Bilmiyorum, arkadaşım böyle yapıyordu bilmiyorum.
Tövbe yarabbim.
Allah el vermiş.
Evet.
O eli götüne vur dememiş ama Allah.
Ama mesela böyle kız kıza hazırlandığımız zaman çok güzel olmuşsa kız arkadaşım, ulan o ne güzel oldu ne bir tane götüne vurursun.
Ben de vururum. Vurursun.
Kızlar birbirini götüne vurur.
Bir de beklemediğim bir anda gelince güzel oluyor. Arkadaşım mesela kız arkadaşıyla buluşturacak beni.
Tabii.
Var, çok güzel ilişkimiz var falan. Gittik Bakırköy Meydan'da kız bir yapıştırdı adama.
Abi meydanda da...
Bakırköy Meydan. Ben abi anladım, çok garip oluyor anladın mı? Ben de üçüncü insanım ya, böyle bakıyorum bir şey yapamıyorsun.
Ya bence mesela kızın kız arkadaşına vurması cute ama iki erkeğin birbirini götüne vurması <laughs> ne bileyim abi.
Hani bu bir cinsiyetçilik değil ama hani olmasa mı?
Evet, evet hani sırtına böyle hadi koçum yaparsın da birbirini götüne <laughs> ne bileyim abi biz
Sırtına da...
Ya bu sırtına yapıyorlar ya.
yapıyorlar.
Evet hadi koçum.
O da olur.
Ha.
Ama bizimki cute yani biz birbirimize ay orospu ne güzel oldu ne götüne vururuz yani.
Ama siz böyle değil bence sizinki.
Yok yani bayağı şöyle şalaps.
<laughs> Niye
Okey.
Hafif bir lömbür sallanacak.
gösterdik ki? Doğru.
Daha önce hiç toksik fanlarımızdan birine yavşamadım.
Yavşamadım.
Fan değildi.
Toksik izleyen birine.
Özgür içmek zorundasın. Toksik izleyen.
Ama herkes bizi izliyor hayatım artık.
Özgür.
Özgür içmek zorundasın.
Özgür içer misin?
Ya fanımıza yavşamadığımı kabul edelim ama.
Ama aşkım ben hatırlıyorum Discord'da içer
Ben de hatırlıyorum.
Sus.
misin?
Ben de hatırlıyorum.
İçer misin?
Ama yavşamadı.
Açık ederim.
Ama
İçer misin?
Ad mı verelim?
Sabahlara kadar oyun oynandı. İçer misin?
Discord'umuza da gelin. <laughs>
Gelin ki sizi avlayabileyim.
<laughs>
<laughs> İç ulan.
Bekleriz.
Afiyet olsun şekerim.
Yarasın.
Ben de şey diyemem ki işle aşk karışma <laughs> ortağım iş.
Daha önce hiç birinin öpüşürken dudağını kanatmadım. Herkes aynı anda. Ben beklemiyordum bunu. Aşkım, birbirimizin dudağını kanatmadığımıza göre.
Afiyet olsun. İç hayatım afiyet olsun iç.
Yani bu video bize yaradı yani.
Yine başkalarına mı yaptınız?
Bir de bana bu da. <laughs>
<laughs> Ay şok oldum.
Ne var, ben sana diyor muyum aşkım diye?
Tamam işte ben beklemediğim yerden geldi.
Allah Allah. Hep ben namuslu olmak zorunda mıyım?
He. He yani.
Değil. Sen yap yap yap, karından yapma.
He.
Sen diyorsun benim bir geçmişim var evlilikten önce diyorsun.
Tamam da beni de kanatsaydı.
Sen de hepsinin ismini verme be artık.
Ya.
<laughs> Aynen, bu da açık kitap gibi amına. Bu yaptı.
Kanandınız mı?
Ben kanandım ben.
Evet.
Kananmak.
Ama şöyle
<laughs> Hadi ben öyle sordum. Bir dakika dur. Siz ikiniz de niye ben kanandım diye bir açık.
Kananma.
ben istemediğim bir tarafından kanandım. O kötüydü yani.
Özür dilerim, gülmeyelim. Ulan adam travmatik bir şey anlatıyor.
Aynen.
Ha, evet.
Ama o sırada böyle ne yapıyoruz biz ya? <laughs> Savaştan mı çıktık ya?
Amına kodumun vampiri.
<laughs>
<laughs> Bu böyle bir şey değil.
Sevgi böyle bir şey değil ya.
Ya çünkü bir de şey var abi, kanatmak için kanatanlar var yani. Hani çok zevk aldım ve oraya kadar gittik ve yetmiyor kanaması değil. Kanatmak için kanatıyorlar.
Siz dudak şişliğini bilir misiniz?
Dudak morartısı kesin zaten.
Bak video gerçekten safe başladı.
Hı.
Evet. Az aynen öyle yani.
Kötülüklerin anesi.
Pişman olacağız kurguda izlerken.
Yayınlamayacağımız bir bölüm gibi gidiyor. Lütfen safeleyelim.
Tamam, son soruyu bir soru ben soruyorum.
Devam edelim.
Benim aklıma gelmedi.
Sonra Onat Bey'de final yaparız.
Tamam.
<laughs> Çok iyi finalliyor.
Ben çok sordum vardır.
Ben hiçbiriyle bir şey yaşadıktan sonra pişman olmadım.
Oğlum şey cinsel anlamda değil mi? Tamam.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Bir kere hepimizin ilki pişman... İçmedi mi?
Çok şükür dedi Özgür Bey.
Allah'ım elhamdülillah.
Hamdolsun, hepsine hamdolsun.
Hepsine imza kaşe.
Bir tane mi bile yok kötü?
Yok ya, ne olacak ki?
Bütün ekslerine imza kaşı yaptı adam.
Ben şok abi ya. Bunu söylemek için aseksüel olman lazım oğlum.
Niye ya?
Bilemedim
Bir tane bile
Niye?
ya.
kötü yok mu?
Niye yapalım?
Kötü var ama pişman da değilim. Ne
Pişman
<laughs>
yapacağım?
değil yani
Tecrübe,
Bunlar bir
Ya
o.
tecrübe.
deneyim, deneyim.
beklenti çok az yani. Ne olsa okey.
Hayır ya, deneyim olarak bakıyorum.
Bittikten sonra a**ayım demedim mi hiç? Yani niye oldu?
Ay, ne oldu şimdi? Moda hepimizde olur.
<laughs> Hayır, pişman oldum. Keşke olmasaydı.
Yok, pişmanlıklarım yok.
Wow.
Aferin sana.
Ne kadar güzel ya.
Wow.
Sadece öndeki maçlara bakıyor adam. Tamam sıradaki bu olmasa da olur. Güzel de.
Siz neden pişman oldunuz?
Maşallah.
Her şeyden olursun.
Olur.
Kötü geçtiği için mi?
Evet.
Karakterinden,
Aynen.
Bu
Bir kere
şeyinden.
ne be şimdi gibi mi?
Aynen, aynen, aynen.
bence ilklerin hepsi pişmanlık abi. Yani hiçbir zaman tam potansiyelini gerçekleştiremiyorsun. Senden beklenti var toplumun.
Ha.
Ya da yasak bir şey yaşıyorsun.
Doğru.
Ahlaksız olduğunu inanıyorsun. O kadar şey var ki bir anda bakmışsın öyle olmuşsun. Ha, ellerini kulağını dağılıyor.
Bence videoyu bitirelim
Evet.
Hayır, Onat
arkadaşlar.
Veriyorsun.
Bey'in son bir final sorusu yok mu?
Sor aşkım.
Büyük final, büyük.
Daha önce hiç karşı tarafın iç çamaşırını giymedim.
Tövbe station.
Yok. Yok.
Giymedin.
Kendi donumuz var Allah'a çok şükür.
O ne oğlum, niye giyesin ki?
<laughs>
Filmlerde yapıyorlar ya, bilmiyorum ben de yapmadım da.
Aşkım
Filmlerde oluyor ya, bir
Ya
ya.
kalkıyorsun.
üstünü, tişörtünü, gömleğini giyen gördüm de dur şu erkek arkadaşımın boxer'ını bir giyeyim demedim.
Donunu giy. Sinirlerim çok bozuldu benim.
Allah aşkına tangamı giy.
Peki daha önce hiç aynaya bakıp kendi vücudumdan hoşlandığım olmadı.
Dur, hoşlandıysak mı içiyoruz?
Hoşlandıysak içiyoruz.
Hoşlanınca mı içiyor?
İlla ki ya.
Ben gayet kendimi beğeniyorum. Daş gibi karıyım, memelerim falan 10 numarayım.
Ya Aslı!
Memelerim var. <laughs> Bu ne oğlum ya?
Yo, popom da güzel benim.
Biliyoruz aşkım.
Sağ ol.
Sen de bence hiç, sen de çok egoistsin.
Ya düşündüm ama
Sen gözlerini beğeniyorsun Özgür.
Sen de çok egoistsin.
onun dediği gibi bir yükseliş değil o.
Tamam, ben de öyle olan kendimine gibi değil yani.
<chuckles>
Ne?
He, aynaya bakıp şey tabii. Ulan tam.
Ulan
Vay be.
Benim şatım bitti.
var ya.
Bir dakika şat doldur.
Yarasın.
Dur ama ya.
Afiyet olsun.
Aa.
Bitti o zaman.
Aynayı yalamadınız değil mi? Sadece uzaktan.
Ya oha
Aşkım ya.
Oha.
be. Ne oğlum, kendinize bakıp demediniz mi şöyle bir slaysin yavrum.
Bu içerik.
Yok.
Kendi şaplaklı. <laughs>
<laughs> Şılapsi, şılapsi.
Ama Öykü arada biz de yapmalıyız bence ya. Yani
Evet, sorun bizde.
Abi.
sorun sanki bizde.
Yanlış taraf biziz, evet.
Evet. Aslım.
Canım, özgüven ya.
Vay be neymişim ben.
He.
S**ler. Seksi sütyen falan giydiğinde demiyor musun? O ama ben neyim?
Giyip çıkıyorum evden.
Allah Allah.
İnsan bir bakar kendine yakıştı mı diye kız.
Öykü karşı taraf için giyiyor demek ki. Siz kendi için giyiyorsunuz.
Yok, hayır. <laughs> Ya ne alaka?
Bir de kendimi de gazlıyor, ne var?
Bir özgüven getiriyor her şey.
He.
Ben hiç başka birinin evinde yapmadım.
Nasıl yani? Hep kendi evinize mi götürüyorsunuz?
Sen içmeyecek misin? Yalan söylüyorsun. Ben de içmem o zaman.
Anne babanla yaşadığın eve mi getirdin? Yo, onun evinde yaptın.
Otele gidiyor sürekli.
Hayır öyle değil. Benim ya da partnerimin değil.
O da sürekli.
<laughs> Benim ya da partnerimin değil. Başka birinin evinde.
Ha hayır.
Anladınız mı?
Ha.
Yo.
<laughs>
Ben sıkı soruyu
Her türlü abi. Hiç.
Ama oha ona da abarttım bence, biraz da
anlamamışım ben.
Herhangi yok lan sen de biliyorsun.
şov yapıyorsun ha.
Herhangi bir evde herhangi bir.
Misafirlikte gibi.
Tabii.
Herhangi bir evde herhangi bir şey.
Ama şöyle işte. Mesela gittiğim arkadaşımın da o sırada kız arkadaşı zaten yatağın içindelerdi.
Aynı anda.
Hayır lan farklı odalarıma koyayım.
Seks partisi, seks partisi
Aynı anda.
Ya şöyle oluyor.
diyor.
Sevişmek için geldik demiyorsun. Yere ihtiyacın varsa bir dersin.
Ne?
Ya bir şey diyeceğim.
Genel ev bu.
Bu da mı yurt dışı hikayesi bu?
Hayır yurt içi bunların hepsi.
Ne?
Şey, Sultanbeyli'de istihdam var mı içeride?
Hayır Haseki. Ya aynı zamanda ne bileyim kalmak için de yapıyorsun. Sadece onun için değil.
Abi erkekler çok garip ya.
Mesela gece kalmak için de yapıyorsun. Niye oğlum?
Benim bir arkadaşım bana sevişmek için gelse ben yadırgarım ve o sırada ben de sevişiyor olsam yadırgarım.
Evet.
Öğrencisin mesela. Otele çok paran yok. Mesela en çok öğrenci de oldu.
Ben çok şey öğrendim bu videoda. Sen nasıl yapmadın?
Ben de. Yok ben evim var, barkım var çok şükür.
Siz kirletirim diye mi ya ses gider diye mi? Neden endişeliyorsunuz?
Şöyle düşün.
Rahat olamaz mısınız?
Bak.
Olay ne?
Siz Aslı'yla evde sevişiyorsunuz. Özgür geliyor partneriyle yan odanıza sevişmeye. Bu okey mi?
Tam Özgür zaten evimize geliyorsa sevişmek için geliyordur yani. Biriyle beraber geliyorsa.
Okey mi bu size?
Ben değil.
Değil mi?
Ben okeyim.
Ben de değilim aşkım.
Sevişme o zaman. <laughs> İstemiyorsan sevişme yani.
Yok gelmiyorum Onat Bey, gelmeyeceğim sizinle hiç merak etme.
Gelmiyorum. Gelmiyorum, çok kötü oldu.
Şöyle demek ki ben zorda kalmışım. Abi öğrencilikteyim ya. Gerçekten zorda kalmışız yani.
Ha.
İşte anne baba evine götürmem mevzusu yani. Ne yapacaksın? Karşı tarafın evi yok. Ne yapacaksın?
Ya.
Yok.
Bir de biraz da bizde şey ya hetero bir ilişkide erkek kollayıcı ya. Hani onun beni bir yere götürmesi komik olur. Gerçi o da oldu ama. Ya.
Tamam ona da okeydim ya. Ama onda bir şey oluyor. Ritüel oluyor. Tanışıyorsun falan. Yani benden zarar gelmez.
Ritüel.
Bir merhaba merhaba.
Çok başım döndü amına.
Tamam biz şu an sizin evinizde şey yapacağız. <laughs> Onlar da yolluydu ama mesela orada. Herkes sevgilisini götürüyordu. Oğlum 4 tane kız var evde.
Ritüel nasıl oluyor ritüel?
Hepsinin ayrı odası var. Hep sevgili atıyor. Siz ne bekliyorsunuz ki?
Oha 4 artı kaç ev o ya maşallah.
Dört kız arkadaşım aynı anda farklı odalarda sevişmek de garip.
Ay!
Siz bayağı hiç öğrenci evi falan kalmamışsınız.
Hayır.
Hiç zorda kalmamışsınız yani. Zorda kalmanız lazım sizin biraz.
Zorda kalmamışsınız.
Aslı travmalanıyor musun?
Nereden bilirsiniz?
İyi misin?
Aşkım.
Zorda kalmak çok kötü oluyor. Çok kötü bir fiil.
El ayak titrer.
Hayır.
Bilmezsin sen de nereden hiç.
<laughs> Onun için değil ya. Ya oğlum ya işte aşama geliyorsunuz. Herkes okey. Bir yer yok. Yani olabilir yani.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Final gibi final.
Çok sağ olun bizi izlediğiniz için.
Ama gerçekten bunların 5 katı katılda var.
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 Utanıyoruz
Vallahi var.
<laughs> Maalesef.
ama katılda çok kötüyüz
Aynen.
Katılda da kardeşim işte kaç kişi vardı da kaç kişi izliyordu.
arkadaşlar.
Görüyoruz şifreleri dağıtanlar elimizde.
Aynen.
Yok belki iki kere izliyorlardır ya.
Öyle.
Para verdik 5 kere <laughs>
Ha. <laughs> 600 kişi var.
Paranın hakkını vereceğim.
1000'den aşağı yok. <laughs> 1000'den aşağı izlenmemiz yok 600 kişiden.
Maşallah bize.
Evet.
Maşallah.
100.000 olamadık hala.
Acaba olduk olduk desek olur muyuz?
Olur.
Olamadık dedik diye mi olamıyoruz?
100.000 olduk. Teşekkür ediyoruz. Plaket yoldaymış.
Ha.
Ya o zaman diyecekler ki nerede 100.000 videosu deme
Aradılar.
Aynen.
öyle.
Şimdi abone olursanız <laughs> elim ayağım titriyor.
Tamam doğru.
Şimdi abone olursanız 100 bin olur arkadaşlar. Çünkü muhtemelen 50 bin kişi şu an izleyip abone olmayacak ya.
Alın bunu, kusacak bu.
Teşekkür ederiz yorum atmayı, like atmayı, hepimizin bireysellerine gitmeyi, Instagram'lara gitmeyi unutmayın. Kocaman öptük. Mua. I don't give a fuck what you say.
Bye.
I do this shit my way.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously and I don't.